Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi birkaç değişiklik yapacağız kodumuzda dostlar. İlk olarak şuraya gelip bir dataset dosyamın uzantısını klasör olarak oluşturmak istiyorum. Şöyle fire dataset diyeceğim. Bakın, şuradaki fire dataset ismini aldım aslında. Tamam mı? Şimdi buradan devam edeceğim. Bunu yazmamın sebebi simülasyonlardaki iki tane resmimiz vardı ya. Neredeydi o resimler? Bakın şurada test yangın, test normal demiştik ya. Bunun yerine artık datasetimize kullanacağız. Şuradaki fire dataset'in içerisindeki resimleri kullanacağız. Niye bunları kullanacağız? İki tane resim düzgün sonuç vermedi gördüğünüz gibi. Hani yangınları doğru dürüst tespit edemedik. O yüzden datasetlerimizdeki şu resimleri kullanarak aslında yangınları tespit etmeye çalışacağız. Bunun için şöyle bir şey düşünüyorum. Şu iki kod arasına şuraya, tamam mı? Şöyle bir şey yapayım. Şuradan çıkayım tabii ki. Aslında resimlerin listelerini hazırlamak istiyorum. Şu iki klasörün içerisindeki resimlere. Yani şuraya geldim ben. Fire Dataset'in içerisine girdim. Şimdi buradaki resimlere erişebilmem için, tamam mı? Önce şu klasörlerin isimlerini bir oluşturmam gerekiyor. Ondan sonra da liste haline getirip şuradaki resimlerin isimlerini tek tek almam gerekiyor. Tamam mı? Bunu nasıl yapacağım şimdi? Sırasıyla bunu yapalım arkadaşlar. Şöyle geleyim. İlk olarak tabii ki bir print işlemi yaptıralım. Buraya geleyim işte. Simülasyon için resim veri tabanı hazırlanıyor diyelim. Şöyle, tamam mı? Sonrasında bir alt satıra geçeceğim. Şöyle try ile bu işlemi gerçekleştireceğim. Fire image diyeceğim şu şekilde. Yangın resimleri. Hatta şöyle yapayım. Fire image path diyeyim buna. Tamam mı? Şu şekilde. Bunu da os path nokta join, tamam mı? Sonrasında şöyle dataset klasörümüzü dataset dir fireset'in içerisine girdim. Dataset dir klasörünü aldım. Sonrasında fireset images'te yanlış hatırlamıyorsam bakayım. Pardon, fire images'miş, tamam mı? Fire images. Şöyle şunu düzelteyim. Fire images. Çok güzel. Şimdi ikinci olarak non-fire image klasörünü de almak istiyorum. Hatta şöyle yapayım. Şunu direkt kopyalayayım. Hiç uzun uzun uzadıya yazmayalım. Sadece şunun başına geleceğim. Non-fire image diyeceğim. Şuraya da gelip neydi? Non-fire image değil mi? Aynen. Bir sadece alt tiremiz var. Şöyle. Non-fire image dedim buraya da.
Çok güzel. Şimdi şöyle aşağı ineyim. Artık klasörlere eriştim. Yani klasörlerin içlerine de eriştim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şimdi artık resimleri dizi halinde almam gerekiyor. Çünkü bakın şöyleydi resimlerimiz. İşte Fire 1, Fire 2, Fire 3, Fire 4 ama aralarında nokta var gördüğünüz gibi. Burada da mesela non-fire 1, non-fire 2 vesaire diye gidiyor. Şimdi bunları dediğim gibi liste halinde alalım. Ondan sonra da artık hani burada oluşturduğumuz listeyle veri tabanımızı, yapay zekamızı, data setimizi bir veri tabanı gibi kullanarak eğitmeye başlayalım. Şöyle yangın resimleri diye bir değişken oluşturacağım şu şekilde. Tamam mı? Buraya geleceğim. Diyeceğim ki mesela şöyle köşeli parantez içerisinde yapayım bu işlemlerimi. Os path join diyeceğim şu şekilde, yine klasörün içerisine giriyorum. Fire image path, tamam mı? Virgül F diyeceğim şu şekilde. Buradaki yazdıklarımı size birazdan uzun uzadıya açıklayacağım. Hiç merak etmeyin, bunlar havada kalmayacak. Şöyle F in diyeceğim şu şekilde. Os list'tir. Tamam mı? Sonrasında şöyle fire image path şu şekilde kodumu vermiş olacağım. Sonrasında normal resimler diyeceğim şu şekilde. Normal resimler eşittir diyeceğim. Bunu da aslında aynı şekilde alabilirim. Şöyle yapayım. Bunu da şu şekilde kopyalayayım. Tamam mı? Burada sadece şurada bir non-fire image. Şu şekilde şunu alayım ben. Şuraya da geleyim hatta. Burada da non-fire image şeklinde değişiklik yapacağım. Şöyle görmüyorum bir türlü, çok küçük geldi gözüme de. Ona bakıyorum yanlış yere yazmayayım diye. Tamamdır. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar bir print işlemi aslında yine sağlayacağım. Şu şekilde geleyim ben. Şöyle yine formatlayayım bunu aklımdayken, tamam mı? Len, yani bu dediğim gibi birazdan kodları yazayım. Bunların hepsini tek tek açıklayacağım. Hatta şu şekilde yapsam bunları süslü parantezler içerisinde yazayım, tamam mı? Yangın resimleri, çünkü hani formatlamış olalım, mantık oradan geliyor zaten. Yangın resimleri diyelim. Sonrasında şu süslü parantezden çıkayım. Diyeyim ki mesela işte, hatta şunu hiç katmasam mı ya, onu düşündüm şunları.
Düşünüyorum da şunu hiç katmayayım bence ya. Direkt şu şekilde yazayım yani. Hani bunun bir ziyanı yok. Şöyle yangın, tamam mı? Virgül koyayım şöyle. Ondan sonra buraya geleyim şöyle. Bu arada biz bunu formatlarken şu şekilde yazdık mı? Yazmadık. Bakın, burada yanlış yazıyorum ben şurada print yaparken. Şurada yanlış bir işlem yapıyorum. Yani burada hata yapmak istemiyorum. O yüzden tekrar tekrar bir kontrol edip yazayım. Burada şu şekilde direkt süslü parantezimi vereyim. Şöyle len diyeyim, tamam mı? Ondan sonra şuraya direkt yangın resimlerini şöyle vereyim yani. En mantıklısı bu. Sonrasında da hani şey diyelim. Şuradan süslü parantezden de çıkayım. Yangın diyeyim, tamam mı? Tekrar süslü parantezimi açayım şuraya. Len, ondan sonra normal resimler, şu şekilde normal resimlerimi vereyim. Buradan da çıkayım en son. Diyeyim ki işte mesela normal resim simülasyon için yüklendi diyeyim. Resim simülasyon için yüklendi. Burada resimlerin yüklendiğini aslında söylüyorum. Olası bir durumda hata vesaire fırlatacak olursak da şöyle yapalım. Aklımızdayken except diyelim, exception şu şekilde bunu da yazayım. SE diyelim şu şekilde. Burada da işte hani veri seti okunurken hata vesaire oluşursa ya da işte klasör doğru yerde değilse falan gibisinden bir hata verdirelim. Şöyle yapayım, tamam mı? Burada direkt olarak formatlayayım bunu. Bir hata oluştu diyeyim. Hatta hatamızı da şu şekilde yazdırabiliriz exception e ile. E, işte buraya şöyle de veri seti okunurken falan bir hata oluştu gibi bir şey mi yazsak? Veri seti oluşturulurken bir hata oluştu vesaire gibi bir şey yazabiliriz. Ya benim kafam burada çok karışıyor. Siz kafanıza göre istediğiniz şekliyle yazabilirsiniz hani. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi biraz bu bloğu parça parça inceleyelim. Burada ne yaptık? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi ilk satırdan başlıyorum. Şuradan başlayayım arkadaşlar, tamam mı? Bunu niye yazdık? Burada Fire Image klasörünün tam yolunu aslında oluşturmak için yazdık bunu. Os.path.join komutu burada işletim sistemine Windows ya da Mac fark etmiyor. E, işte ona göre, yani bilgisayarınıza göre yolları doğru bir şekilde birleştiriyor. Yani Fire Dataset ile Fire Images'ı birleştirip örneğin Fire Dataset slash Fire Images yolunu oluşturuyor. Bu kodumuzun her bilgisayarda çalışmasını sağlıyor. Tamam.
Buraya kadar umarım her şey anlaşılmıştır. Burada da aynı şekilde. Sonrasında bir alt satıra şuraya iniyorum. Yangın resimleri kısmına gelelim. Mesela burada da işte os.path.join, işte fire image path, işte virgül f falan gibi bir şey yazdık mesela burada, tamam mı? Sonrasında da işte for f in os.listdir falan yazdık. Şimdi bu kadar şey niye yazdık abi? Burası bayağı karıştı. Tamam mı? Burada ne yapmak istedik biz? Hemen anlatıyorum. Os.listdir dediğimiz komutu mesela, tamam mı? Ya da şöyle yapayım. Bu yapı mantıken list comprehension denilen havalı bir Python tekniği. Amacımız burada Fire Image klasöründeki her bir resim dosyasının tam yolunu alıp bir listeye doldurmak. Size bahsetmiştim ya hani resimler böyle şey görünüyor, işte sıralı görünüyor. Non-fire 1, non-fire 2, non-fire 3 ya da işte fire 1, fire 2, fire 3 falan şeklinde diye. Heh, aynen öyle. Şimdi dediğim gibi her bir klasördeki resim dosyasının tam yolunu alıp bir listeye doldurmak istiyoruz. Mantık bu. Buradaki şuradaki hemen geleyim tekrar. Os.listdir dediğimiz komutsa klasördeki tüm dosya adlarını işte a.jpeg, b.jpeg gibi listeliyor. Bizim kodumuz ise bu isimlerin her birini alıp başına klasör yolunu ekleyerek işte fire dataset, fire image, a.jpeg gibi yangın resimleri adında bir liste oluşturuyor. Artık bu liste tüm yangın resimlerimizin tam adreslerini içeriyor. Tamam mı? Buraya kadar umarım her şey anlaşılmıştır. Şimdi burayı da anladıysak şöyle aşağıya doğru ineceğim. Burada değişiklik yapmamız gereken simülasyon mantığımız var. Simülasyon mantığımızı biz nereye koymuştuk? Hemen şöyle bir bakayım. True false true false yapmıştık yani, hatırlıyor musunuz? Ha, şurası. Simülasyon mantığımız şurası. Şimdi geldim buraya. Şurada bir değişiklik yapacağım. Artık test yangın ve test normal resimleriyle biz yangın tespiti yapmayacağız. O yüzden şurayı siliyorum. Şurası kalabilir. Is fire simulation kalabilir. Burada şöyle bir şey yapacağım. Diyeceğim ki if is fire simulation, tamam mı? Geldim is fire simulation. Test image eşittir şu şekilde random nokta choice yangın resimleri. Yani yangın resimlerinden kafana göre bir resmi seç ve test image'ına at. Tamam mı? Sonrasında else durumunda şuraya geldim. Else durumunda da şöyle istiyorum. Test image eşittir. Tamam mı? Random yine aynı şekilde choice Normal resimler şöyle. Sonrasında da şöyle aşağıya da ineyim. Tamam mı? Burada şurada sonuç ve ihtimal değişkenlerini oluşturacağım. Tahmin et yangını test image diyeceğim. Şu şekilde. Şimdi gelelim burada ne yaptık? Aslında burada yaptığımız işlemler çok önemli. Is fire simulation diyerek şurada is fire simulation dediğimiz kısım işte random nokta choice true false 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 falan yazdık ya. Bunu niye yazdık? Bu haritadaki her noktanın yangın çıkmasını istemiyoruz, tamam mı? Bu gerçekçi olmaz. Yani haritamızdaki her bir noktada yangın olduğu ihtimali gerçekçi olamaz. Bu satırla her 5 noktadan sadece birinin yangın olarak simüle edilme şansını sağlıyoruz. Random nokta choice komutu verdiğimiz liste içinden her rastgele bir eleman seçiyor. Bu listede bir tane true, 4 tane de false olduğu için %20 ihtimalle true seçiliyor. Is fire simulation bunu niye yazdık? Az önce hani rastgele seçimin sonucuna göre bir karar vermek istedik ya. Mantık bu. Eğer true seçildiyse, yani yangın simülasyonu yapacaksak bu if bloğunun içine giriyor. Test image eşittir random choice, işte yangın resimleri dediğimiz kısımsa ondan sonra burası ise arkadaşlar yapay zekamıza test etmesi için gerçek bir yangın resmi veriyoruz. Bu satır en başta oluşturduğumuz yangın resimleri listesinin içinden rastgele bir yangın resmi yolu seçiyor ve onu test image değişkenine atıyor. Mantık tamamen bu şekilde işliyor. Tamam mı? Hani aşağıda işte şurada da aynı şekilde bu işlemi yaptık biliyorsunuz. Burada onun haricinde işte ne var? Sonuç ihtimal var. Şurası. Bunu zaten biliyorsunuz. Daha önce de anlatmıştım. Rastgele seçtiğimiz resmi yapay zeka modelimize gönderip ondan bir tahmin almak istiyoruz. Mantık tamamen bu. Tahmin et yangını fonksiyonumuz çalışıyor ve bize iki tane değer döndürüyor. Biri yangın veya normal, yani yangın olmayan, işte yangın değil metni. Olay bu. Yani hani sonucu ve ihtimali bize söylüyor. Şimdi son olarak kullanıcıya göstereceğimiz bilgilendirme pencerelerini biraz düzenlemek istiyorum şu şekilde. Şurada, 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 şurada fire, tamam. Şurada info circle'ı şöyle düzelteyim. Şu şekilde olacaktı. Alt çizgi değil, üst çizgi olacaktı. Onun haricinde burada yapacağım bir değişiklik var mı? Doğrulanmış yangın alarmı yok. Yangın olma olasılığı İşte burada color red, şu tespit tarihi, konum vesaire vesaire. Burada da bir sıkıntı görünmüyor. İşte termal anomali, yangın olma olasılığı, tespit tarihi falan filan. Yani burada da bir sıkıntı görünmüyor. Şu kodları anlatmama gerek yok zaten. Bunlar HTML kodları arkadaşlar. En azından biraz HTML biliyorsanız burada yazılanların ne anlama geldiğinde biliyorsunuzdur. H4 başlık, B kalın yazmak için kullanıyoruz bunları. B'leri, tamam mı? Şunlar zaten değişken isimleri. Onun dışında işte yani şimdilik bu kadar. Yani böyle görünüyor. Gördüğünüz gibi yaptığımız bu 3-4 küçük güncelleme ile projemizi sabit bir testten her seferinde kendini yenileyen dinamik ve çok daha etkileyici bir final ürününe dönüştürdük. Şimdilik bu kodu çalıştırıp alev radarının son halini görelim bir. Şöyle geleceğim bir. Neredeydi bizim dosyamız? Şu muydu? Ha, şu şekildeydi. Şunu yapmak istiyorum. Şuraya geleyim. Final alev radarı dosyasını sileyim. Tamam mı? Şurada terminalimiz vardı. Tamam, aynen. Şunu şöyle bir clear diyerek şu ekranı bir temizlemek istiyorum. Burada Python final paneli tekrar çalıştırmak istiyorum şu şekilde. Bir çalışsın, dosyam yeniden bir oluşsun. Ondan sonra sayfamı yenileyim. Veri başarıyla alındı dedi. Güncellendi. Tamam, bir sıkıntı yok. Sayfamı yeniliyorum. Bakın benim için artık yangın olma olasılığı daha yüksek olan konumlar güncellendi. Şimdi bunların üzerine tıklayarak görelim. Bakın şurada yangın olma olasılığı diyor %100 mesela, tamam mı? Bakıyorum şurada işte yangın olma olasılığı %2.42. Şöyle biraz daha mesela burada varmış doğrulanmış yangın alarmı diyor. Sonra işte burada %100 varmış. Burada %100. Şurada %100. Mesela burada %0 diyor. Şöyle 1.73. 0.05 görüyorsunuz. Oranlar değişiyor arkadaşlar. 0.26. Yangın olma olasılığı daha düşükmüş. Hani bu şekilde hani şeyleri artık yangınlara ve işte yangın olma olasılığı düşük alanları görüntüleyebiliyoruz. Bu projeyi de artık bitirdik. Şimdi artık yeni projede aklımda birkaç farklı işte örnek var. Onları Aslında böyle eleyeceğim kendi kafamda. Hani hangisi daha güncel, hangisi daha öğrencilerin işte sorularına yanıt veriyor işte ya da öğrenmeye yönelik bir şeyler katıyor. Onları bir düşüneceğim. Sonra bakalım eğer vaktim olursa yarın ya da işte Perşembe günü ya da Cuma günü tam bilmiyorum ama bu hafta yeni projeye başlayacağım. Takipte kalın. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.